Sizinle birlikte ayı oyunu oynayacağız. Şu an birazcık boş bir video olacak bu arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Aa, kötü ikiz. Kötü ikiz ne yapıyorsun? Kötü ikiz yine mi sen geldin? He? Aa, iyi ikiz. İyi ikiz. İyi ikiz ne yapıyorsun? Aa, iyi ikiz kötü ikize saldırıyor. <laughs> Ay, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Sinirlendi. Tamam durun durun. Durun bekleyin. Sizinle şimdi yarışma yapacağız. Sinirlenme. <laughs> Bu arada konuşabilirsiniz artık.
Merhaba arkadaşlar, ben Kötü İkiz.
Ben iyi ikiz.
Şimdi yarışma yapacağız. Yine bin aboneye özel. Şimdi ilk bir futbol yapacağız. Ee, gözünü açar mısın lütfen? <laughs> Hadi beni takip edin. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Hadi gel. Geliyoruz. Geliyor musunuz?
Ben yanındayım, arkandayım.
Gelin şimdi futbol oynayacağız. Şuraya gelin.
Allah düştüm.
Ne yapıyor?
Heh, şuradan tırmanayım.
<laughs> Noob'lar ya. Hadi gel. Kötü ikiz. Kötü ikizsin ve kötü oynuyorsun. <laughs> Ya ver ben yapayım ya. Allah Allah. Bu kadar da noobluk olmaz ya. Şuradan şuraya zıplayacaksın, yapacağın şey. Heh. İyi ikiz girdi mi içeriye? İyi ikiz. Buraya gel, buraya gel. Forma giyeceğiz, buraya gel. Buraya gelin, forma giyeceğiz. Kötü ikiz.
Ben geldim, sahanın ortasındayım.
Forma giyeceğiz, gelin.
Ya kapıya geri mi dönüyoruz? Tamam, geldim.
Şuraya gelin. Forma giyeceğiz. Şimdi G S'yi tutanlar kırmızı giysin, F B'yi tutanlar mavi giysin. Tamam.
Ben kırmızıyım.
E niye olmadı bir saniye? Olmadı işte.
E, iki takım olabilir çünkü.
Tamam, şimdi oldu.
Heh. Hadi ge gel hadi. İki tane kırmızı, bir tane mavi var.
İlk, kim kim oynayacak şimdi?
Burada yapacak bir şey yok.
İkiye bir mi oynayacağız?
Ama bir saniye, siz şimdi bir bekleyin burada. Pardon. <laughs> Yanlışlıkla vurdum. Şöyle ben bir şey hazırlayayım. Ee, şeyi de kapatmam gerekecek. Şunu neredeydi? Ee, saldırı saldırıya ha. Şunu kapatayım yoksa oynarken birbirimize vurarız ve direkt gideriz bir yerlere. İşte.
Şimdi kim kim olacak?
Siz nerede gol attınız? Şimdi e, kırmızı maviye gol atacak. Maviler de kırmızıya gol atacak diyordum. Ih. Hoppala.
Ama ben tek kişiyim. Benim kalemi kim kabul şey savunacak?
E maalesef dört kişi değiliz.
Ha, renkten belliymiş.
Sen kendini savunacaksın. İki kişilik oynarken nasıl savunduk? Bizim kalemizi kim savundu? Kendimiz savunduk. Kötü ikizle falan mesela, iyi ikizle.
E şimdi iki kişi var işte.
İki kişi mi var?
Önceden herkes kendisini savunuyordu. Şimdi seni iki kişi savunuyor.
E tamam da iki kişi de bir kişi daha var bende ama yani dört kişi değiliz şu an, yapacak bir şey yok. Hadi. Allah Allah.
Ah be.
Ya.
Bunu kontrolcüyle oynasak nasıl olur acaba?
Kontrolcü nasıl olacak ki?
Telefona bağlanabiliyor olacak. Bluetooth'tan.
Bilmiyorum. Hadi. Hoppala. G S üç F B bir. F B de Fenerbahçe bu arada, eğer bilmiyorsanız kısaltma olarak söyledim. G S de Galatasaray. dört aldık. <laughs> Be dört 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 bak.
üç oldu. üç babacığım.
Bak.
E bende üç yazıyor.
Ben de üç yazıyor.
Aa.
Hakan üç yazıyor mu?
Evet. Bak.
Nasıl ya? Ben ben de dört yazıyor.
Bende de üç yazıyor.
Allah Allah.
Oyun bug'a girdi o zaman.
Al.
Ah.
<laughs> Ya da acaba bize mi göre, bize göre mi gözüküyor? Sen üç kere gol attın, ben dört kere mi gol attım?
O zaman yedi gol atmış oluruz toplamda.
E, saçma ya. beş oldu şimdi bak.
Bak bende de dört diyor şu an.
Allah Allah ya.
Bence maçı sıfırlayalım, baştan başlayalım.
Tamam dur. Ben sıfırlayayım. Oyun bug'a girdi. Benim oyunda kasıyor. Öy.
Heh, sıfırlandı.
Ha, ben o çarpıya basınca sıfırlanıyor. Ya sakın girme, sakın girme.
Nereye gitti?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Nereye gitti?
Ya şeye gitti. Dur, ne yapıyorsun? Ya git. <laughs> Ya git. Ya.
Babacım ya diyeceksin de nereye ne olduğunu anlatsan.
Tamam da İrem işte iyi ikiz girdi buraya.
Tamam, burası neresi?
E burası ayarladığımız ya, küçük top büyük top seçiliyor.
Buradan geri nasıl çıkacaksınız?
Ya niye büyük top seçiyoruz? Küçük top olsun.
Ama o zaman vuramıyoruz. Hadi. Hadi ya. <laughs>
Babacım bu defa iyi ikiz başlasın maça.
Tamam da çıkar mısın?
Nereden çıkacağım?
Şu köşede insan resmi var.
Şu şeyden acil çıkış şeyi var. Hadi.
Hani?
Ya şurası.
Ha? Şimdi buradan mavi giy tekrar. Gel. Heh, tamam giymişsin zaten.
Evet iyi ikiz. Maçı sen başlıyorsun.
Hadi sen başla bu sefer. İki tarafta <laughs> sıfır.
Ben kale değilim.
Hadi bakalım. Ben gol atacağım. Kendi yerine gol attın. İyi ikiz kendi yerine gol attın. Mavi yere gol attın. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Ben kaleden çıkmayacağım. Siz ikiniz bana gol atıyorsunuz. Haksızlık.
E tamam da o zaman ben çıkmayayım, kötü ikiz geçsin ben.
O zaman ben de kırmızı takıma geçeyim. Rakip kim olacak?
Rakip olmaz öyle.
O zaman
E o zaman ben niye tek kişiyim?
E dört kişi değiliz ki.
Sen tek kişi ol. Biz kötü ikizle takım olalım.
Olmaz ya. Ama dört kişi değil. Bu sefer bana haksızlık olacak.
E ben ne olacağım?
O zaman bak şöyle yapalım. Bak şöyle. E, kötü ikiz.
efendim.
Ya da ya da iyi ikiz. Bak sen şimdi seyirci ol. Bak şuraya geç. Şuradan bizi izle. Biz kötü ikizle beraber oynayalım. Oyna, e, ondan sonra iyi ikizle beraber oynayalım. Kötü ikiz izlesin. Yoksa başka türlü nasıl yapacağız?
O zaman yine baştan başlamamız gerekmeyecek.
İşte. Durun bir saniye. Arkadaşlar şimdi ayarladık. Ben maviyim şu an. Karakterimize göre yaptık. Kötü ikiz de kırmızı. Ee, iyi ikiz de burada bizi izliyor.
Hazır mısın? Başlayalım mı?
Başladı hadi. İlk ben başlayayım. Ama yanlış yere gol atacağım. Haydi bakalım. Bak.
Kendine mi gol attın?
Hayır. Şey kırmızıya attım. Sana attım hadi.
Ee, niye öyle ters oldu?
Hadi.
Çıkmıyor top buradan.
Hoppala, onun geçmesini bekleyeceğim.
Gol.
<laughs> Kendi kalesine.
Gol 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 gol.
<laughs> Alışmışım ya. Bak yine yanlış yere gidiyor. Bir bir oldu. Üç olan kazanır.
Top nerede?
Sen az önce doğru yere gol attın Hakan.
Üç olan kazanacak. Hayır.
Sen mavi, kırmızı değil misin?
Ama bak ben maviyim.
Maviye gol atacağım şimdi.
Ya. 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 Nereye gittin? Ya.
Top yerinde durmuyor ki.
İyi ki. Top yerinde durmuyor. Senin yüzünden durmuyor. Ben üç olmuşum. Ben üç olmuşum.
Kötü ikiz ben üç olmuşum. Hatta dört oldum.
İyi de topa bir türlü yaklaşamıyorum.
Neyse kaybettim kötü ikiz. Aha dur oraya gol atayım bari. Dur bari or- oraya gol atayım.
Ya.
Bekle bir dur oraya gol atayım bari.
İstediğim gibi topu ilerletemiyorum ki.
E tamam da bir dur bir. Bari şu yeşile gol atayım.
Tamam hadi at.
Şşş, iyi ki ne yapıyorsun ya? Allah Allah gitsene. Ne yapıyorsun? Hadi atacağım. İnat ettim. Atacağım.
Topu sürüklemek daha iyiymiş.
Aa olmuyor.
Niye?
Atamıyoruz.
Attın işte. Top içeride.
E, gol olduğu zaman gitmesi gerekiyordu kalenin. O zaman bunu düdükle yapmak zorundayız. Gelmiyor ya Allah Allah.
O yeşil kaleyi kim getirdi buraya?
<laughs> Ben yaptım.
İyi ikiz yaptı da gol atamıyorum. Şey düdükle top yap çağırmamız gerekiyormuş. Neyse.
Tamam ben yenildim. Ben şimdi seyirci alanına gidiyorum.
Tamam. Git. İyi ikiz. <laughs> İyi ikiz. İyi.
Efendim.
Çabuk gel. <laughs> İyi iyi ikiz. <laughs> Ya iyi ikiz. Gel hadi.
İki kazanırsın, ben geldim.
Ben geldim ya Allah Allah. Dur şunları. Temizle şunları ya. Şunu. <laughs> Arkadaşlar şimdi e, başladık. Kötü ikiz izliyor mu bizi?
Evet izliyorum.
Kimi tutuyor? Ama uyumuşsun.
Hayır uyandım.
Heh. Kim, kimi tutuyorsun?
İyi ki de.
He. Ben de tam şey iyi ikizimi tutuyorsun yoksa normal ikizimi tutuyorsun diyecektim.
Ya.
Haydi bakalım. Tı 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 tı. Nereye gidiyor? Hadi gol atacağım. Gol atacağım. Gol atacağım ve gol. Ne? Hayır tamam kendi yerime gol attım zannettim. Hayır hayır hayır. <laughs> Üç olan kazanacak. İyi ki kazanırsa bir daha e, kazanıyor. on iki dakikadır futboldayız ya. Kötü ikizde bile böyle olmamış daha. Bundan sonra da araba yarışı oynarız. Ben iki, iki, iki ve son el. Bakalım kim alacak. Son eli kim alırsa o futbolda birinci oluyor.
Haydi. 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 Hadi. Hadi be. Hadi be. Hadi ya. Haydi. Hayır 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 ya, çıkmasana. Haydi ya. Ya nasıl gol olmaz? Ya. Allah Allah. Ya orada seyirci yerine attın. Allah Allah ya. <laughs> Hadi. Yes. Yes. Yes, yes, yes. <laughs> Şimdi futbolu kazandım.
Üç iki mi oldu?
Evet, üç iki futbolu ben kazandım. Gel bakalım kötü ikiz, çöle gidiyoruz. Bazı yarışlar yap. Şimdi araba yarışı oyunu oynuyoruz. Şimdi bak iyi ikiz, özellikle de bak sana söylüyorum. Bak sen <laughs> geçenki videoda yapmamıştın şeyi. Ee, bak şöyle e, gezeceğiz, böyle tur atacağız piramidin arkasından falan. Böyle üç tane tur atacağız. üç tane turdan sonra tekrardan buraya geleceğiz ve bu bayrağı ilk dokunan kazanıyor. Hadi bakalım başla. Ne oldu? Neye gidiyorsun?
Bir saysaydım bir iki üç diye.
<laughs> Gerek yok. Sen neredesin ki?
Seni geçtim.
İyi ikiz. İyi ikiz. İyi ikiz iyi yapıyor. Bak kötü ikiz senden daha iyi oynuyor. <laughs> Ya arkadaşlar hile değil miydi? Ay. Bak kötü ikiz bile daha iyi oynamıştı.
Hile yapmadım. Sen de buradan gelseydin.
E tamam da oradan gelmek yasak.
E sen önümü kapattın. Ben de başka yola girdim.
Ben nerede kapattım? Benim arkamdan gelecektin. Sollayacaktın, geçecektin. Ha bak öyle duvara çarparsın işte. Öyle yaparsan, hile yaparsan işte böyle olur. Duvara çarptın.
Ama bu düz gitmiyor ki. Bir sağa bir sola gidiyor.
Sağa sola basarsan ya da tümseklerden böyle dikkatlice geçmezsen öyle olur. Ben birinci turu bitirdim. Birinci turu birinci bitirdim. Şimdi ikinci turdayım.
Ben bitirdim birinci turu birinci.
Ya o fark etmez zaten. Son turu birinci bitiren oluyor.
Ben öldüm.
Öldün mü? Bir saniye. Nasıl gerçekten öldün mü?
Arabam suya düştü. Bu köpek balığı yedi.
Köpek balığı mı?
Ay timsahmış.
Çık çık çık. Çık çık çık. Çık. Çık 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 ya Allah Allah. Çık çık. Bir ver bir.
Araban öyle hileli saçma saçma sürersen böyle olur. Al. Kötü ikiz.
Efendim.
Ne yaptın? Kaç tane tur bitirdin biz yokken, yoksa bitirdin mi bitirmedin mi yani?
Bir tur bitirdim.
İkinci turda mısın?
Evet.
Şöyle. Ah.
Ay.
İyi ikiz hile yapıyor.
Ben pes ettim. Ben bu arabayı sevmiyorum.
<laughs> Niye sevmiyorsun? Hile yapıyorsun zaten.
Hile yapsam niye pes edeyim?
Ne yapıyorsun? Ben üçüncü turdayım ben. Sen ne yaptın? Hileci iyi ikiz. Üç tur atmadan direkt gelmiş buraya. Oh. Yani tek bir tek arabaya da çölde vermişler. Başka da bir yerde arabamız yok. Ya burada
Ben de ben de üçüncü turdayım. Arkandayım.
hadi bakalım beni geçemeyeceksin kötü ikiz.
Çünkü çölde araba sürmesi çok zor oluyor.
Evet. Şöyle. Ya hayır. Bu arada kötü ikiz, hani seninle çektiğimiz videoda geçenki hani sallama yapmıştım ya, bana hatırlıyor musun?
Evet.
Sallamıştım. İzleyenler biliyor. İzlemeyenler e, demek ki bizim ailemizden değil. İzleyenler bizim ailemizden. Önceki o şey zamanlar videosunda.
Kayıp
Evet, kayıp ettin. İyi ki de hile yaptın.
bir tur kaybettim.
Şimdi bayrak oyununa geçelim. Arkadaşlar şimdi bayrak oyunundayız. Şu şekilde bu bayrakları takip ederek sondaki finish çizgisi bayrağını kendi bayrağımız yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Hadi Ömer sen başla. İyi ikiz.
Geç.
Ben seni geçtim. Hadi bu bayrakları takip edeceğiz. Bu seferki daha kısaydı ama ben kazandım.
Nasıl sen kazandın?
Kırmızı olanlar birinci oyuncu oluyor. Birinci oyuncu benim.
Ee, en son bayrak mavi gösteriyor. Finish'ten önceki.
Tam da onu ikinci oyuncu dokunduğu için öyle gösteriyor. Şu önemli olan. Sakın gitme oraya. Oraya gitme.
Kesin, kesin yine bir şey kazanamadım.
Gitme. <laughs> Gitme Seni oraya. Şimdi ee, ne yapalım? Bir birazcık bir şeyler düşüneceğim. Ne yapalım şimdi de son final bir şey yapacağım ama ne yapacağız? Ha. Arkadaşlar şimdi e, final maç olarak e, yumurtaları bulacaklar ve e, yumurtaları en çok yumurtayı ilk kim bulursa o kazanacak. Final maç. İyi ikizin arkasına direkt koydum, trolledim.
Evinde vardı arkada.
Arkasındaydı.
Bir tane de ben buldum evin arkasında.
İki tane şu an. İyi ikiz de bir tane buldu. Sen de bir tane buldun. Kötü ikiz yani. Bakalım son yumurtayı kim bulabilecek?
Son bir yumurta mı kaldı?
Evet, aslında çok da saklamadım. Yani bayağı açıkta.
Nerede?
Birazcık bir şeylerin üstüne çıkın. Şöyle. İyi ikiz mesela şu dükkanların falan üstüne çık. İyi ikiz.
Zaten çatıdayım.
Dükkanın üstüne dedim, bir bak. Hatta bak ben buradayım.
Ha ben de
Ben buldum. Ben aldım yumurtayı.
Kötü ikiz aldı.
Of!
<laughs> Kötü ikiz kazandı.
Yuppi.
Şimdi e, bir de son olarak kötü ikiz saklasın. Hadi kötü ikiz sen sakla. Ben ben bulursam ben kazanacağım ama işte iyi ikiz bulursa iyi ikiz kazanacak. Hadi bak. Arkadaşlar şimdi de kötü ikiz sakladı. Eğer ben bulursam ben kazanıyorum yarışmayı. Eğer iyi ikiz bulursa iyi ikiz kazanıyor. Ben bir tane gördüm. Bir tane daha gördüm.
Ya of ben alamıyorum hiçbir şeyi.
Ama kötü ikiz sen de çok açık yerlere saklamışsın. Bu ne, ben kazandım.
Ben aldım.
Sen mi aldın?
Evet.
Sonuncuyu hanginiz aldı?
Ben aldım çatıdakini.
İyi ikiz aldı. İki tane de ben aldım. Bir tane iyi ikiz aldı ve yarışmanın kazananı benim.
Harika. Tebrik ederim babacık.
Şimdi kötü ikiz yanıma gel. Kötü ikiz. Ya da neyse. Şöyle gel.
Geldim.
Heh.
Geldim.
Hatta kapak fotoğrafı da alalım. Şöyle alayım ben hemen iki dakikada. Dur yerinde dur.
Düzeltmeye çalışıyorum ha.
Bir dakika. Ya neye gülüyorsun? Şöyle tamamdır. Şimdi videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Görüşürüz.